Bakalım bu fotoğrafları görünce ne yapacaksın Yusuf Efendi? Ümit?
Alo Selim Bey. Merhaba. Nasılsınız?
İyi, sen?
Sağ olun. İdare eder. Ben de dün gece geldim de arayıp haber vereyim dedim.
İyi yaptın. Annenin durumu nasıl? İyi mi?
İyi sayılır. Babam sağ olsun çok ilgileniyor. Rahmetli annemin ölümünden sonra babamı o ayağa kaldırmıştı. Şimdi de borcunu ödeme sırası babamda. Sağ olsun ilgileniyor yani. Ben de elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Ama işte ne kadar ilgilenebilirsek yani o kadar işte. Annem öldükten sonra bana o annelik yaptı. Hakkını ödeyemem.
Tabii. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun. Bu arada ben işimin başına dönmek için sabırsızlanıyorum. Hani müsait olduğunuz bir zaman görüşmek isterim.
Olur, olur görüşelim. Hatta bugün görüşelim. Dışarıda buluşalım.
Aa, çok sevinirim. Saat kaç diyelim?
İki nasıl?
Harika. Görüşmek üzere o halde.
Görüşürüz. Doğru mu söylüyor? Yoksa yalan ortaya çıktı diye oyun mu oynuyor bana? Neyse, görüşünce anlayacağız. Önce bir şunların hesabını sorayım ben Yusuf Efendi'ye.